Herkes sınava çalışıyor ama birileri bu sınavın içinden geçiyor. Nasıl oluyor? Ya bu insanlar nasıl derece yapıyor? Muhtemelen sen de derece yapmak istiyorsun. Yani en azından yapsan fena olmazdı. Seni gaza getirip ittirmek gibi bir niyetim falan yok. Muhtemelen derece falan yapamayacaksın dostum. Çünkü bu sınava hazırlananların yüzde doksan dokuzu daha beş altı dakikalık bu videoyu bile sonuna kadar izleyecek sabra sahip değil. Ama emin ol, sen bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsen Y K S iki bin yirmi altı sürecinde çok ciddi faydasını göreceksin. Sana derece yapmanın taktiklerini her sabah üç yumurtaya diyerek anlatmayacağım. Yine komşunun çocuğu farkı ve dürüstlüğüyle derece yapıyor olmanın mentalitesini anlatacağım. Yani artık bu videodan çıktığında derece yapmak konusunda nelere sahip olduğunu ya da nelere ihtiyacın olduğunu adım adım tertemiz bir şekilde anlayacaksın. Başlamadan önce abone olur ve bu videoyu beğenirsen sınav günü sırana ösym şekeri koyacağım ve iki bin yirmi altı Y K S süreci boyunca bu Chill Y K S kanalında bir araya gelip seninle bu samimiyette sohbet ediyor olacağız. Hadi sen de abone ol, bu kaliteli kitlede yerini al. Başlayalım. Dediğim gibi bu videoda sana sadece harika bir üniversite kazanmanı, ilk yüze, ilk bine, ilk on bine girmeni değil, kendine yatırım yapmayı da öğreteceğim. Bak, işin şu tarafından bakmakla başlayalım. Arkadaşlar, Y K S'de iyi bir puan alıyor olmak demek, sadece matematiği, Türkçeyi, coğrafyayı çok iyi biliyor olmak demek değil. Hatta hiç alakası yok. İnsanlar niye Y K S puanlarına göre üniversitelere yerleşiyorlar? Trigonometrik denklem bilmek gerçekten avukat olacak bir adamın ne işine yarayacak? Hatta muhtemelen mühendissen bile işine yaramayacak. Ama bu insanlar seni üniversiteye Y K S puanıyla kabul ediyor. Çünkü dostum, sınava çalışıyor olmak senin her şeyden önce sorumluluk bilincini ölçer. Türkçeni, matematiğini, noktanı, virgülünü bilmeni değil, sen kafaya bir şey koyduğunda bunun için ne kadar çabalayabiliyorsun? Kendini dış etkenlerden ne kadar koruyabiliyorsun? Ne kadar iradelisin? Her şeyden çok bunları ölçer. Büyüdüğün, üniversiteyi bitirdiğin zaman da anlayacaksın ki odaklanmak gerçekten bir insanın hayatında kazanabileceği en büyük yeteneklerden biri. Sen sınav döneminde harbiden oturup bu odaklanma alışkanlığını kazanabilirsen, dersine odaklanmayı, sınava odaklanmayı başarabilirsen sadece sınavda değil, hayatının üniversite sınavından sonraki kısmı da çok daha kolay, emin ol çok daha keyifli olacak. Bak, bir sabah uyanıyorum, o gün ne yapacağımı falan da planlamamışım. Yaşam hevesim falan da kalmamış. Berbat uyanıyorum. Berbat uyandığım bir günün güzel, verimli geçme şansı var mı? Yok. Ben genelde bunu bir amaca bağlıyorum. Yani eğer seni sabah uyandıran bir nedenin yoksa bu işin yarısını da kaybedersin. Benim bir arkadaşım vardı. Her gün aynı tişörtü giyerdi. Koktu artık, çıkar yani. Üstünde dev gibi ODTÜ yazardı. Bana sorsan rezalet, bol bir tişörttü. Ama sonra daha iyi anladım. O ODTÜ tişörtü onun için zırh gibi bir şeydi ya. İşte bak, bundan bahsediyorum. Senin de bir zırha ihtiyacın var. Bu bir telefon arka planı olur, bir post-it olur, duvara asılmış bir hedef resmi olur. Ama her gün kendine neden başladığını hatırlatman lazım. Beynin bunu unutacak. Beynin bunu unutmak istiyor. Çünkü beynin enerji harcamak, çalışmak istemiyor. Ama sen sürekli bunu gözünün önüne getirip onu kendine, beynine sürekli hatırlatmalısın. Yani dostum, Seni yataktan zımba gibi kaldıracak bir hedefe ihtiyacın var. Şöyle birkaç saat uzan, kendini istediğin her şeyi başarmış bir hayal etsene. Nasıl bir sen bekliyorsun? dört sene sonra, beş sene sonra sınavı kazanmış, gururlu bir sen. İstediğin şehirde, istediğin bölümde ya da sahiden annenin babanın yaşına geldiğinde sen nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Otur, güzelce bir düşün. Emin ol, çoğu insan bunları düşünmeden yaşıyor. Çoğu insan ders çalışıyor ama niye çalıştığını dahi bilmiyor. İşte bu yüzden sınava hazırlananların yarısı beş ay sonra, altı ay sonra vazgeçiyor. Biz derece mentalitesini anlamaya çalışıyoruz. Artık bir hedefimiz olması gerektiği gerçeği cepte. Bilirsin sınavda ösym ince elenmiş, sık dokunmuş, aylarca üzerinde çalışılmış sorular sorar. İstisnalar hariç. Ama sorulacak bu güzel soruların hepsi sadece üç beş kaynakta yok. Ama senin yüz kaynak çözecek zamanın da yok. İşte burada soru çözüm videoları devreye giriyor dostum. Soru çözüm videolarını izlemen lazım. Niye biliyor musun? Çünkü kaliteli öğretmenler videolarını çekeceği bu soruları sayısız kaynaktan seçip senin yerine tarıyor. Zaten sorunun metodunu, yöntemini öğreniyorsun. Soru çözüm videosu izlemek o yüzden önemli. O ayrı bir şey. Ama ben sana burada farklı bir şey söylüyorum. Her gün beş tane kaliteli soru izlemek seni belki beş yüz sayfa kitap ezberlemekten daha çok geliştirir. Piyasayı kendin taramaktansa taranmış soruyu doğru akılla çözmek seni ileri taşıyacak. Zekasına, çözümlerine güvendiğin ve anlatımından keyif aldığın bir öğretmen bul ve bol bol önce senin çözmeyi denediğin, sonra çözümünü izlediğin videolar tüket. Bu da soruları hakkıyla çözmenin en güzel ve en kestirme taktiklerinden biri. Açıyorum, konu anlatımlarını izliyorum. Her şey yolunda, çok güzel. Örnekleri anlamışım, anlatılanları anlamışım. Yani konuyu anladığımı düşünüyorum. Ta ki test kitabını açıp soruları çözmeye başlayıncaya kadar. Ancak bu zamana kadar konuyu anladım sanıp kendimi rahatlatabiliyorum. Ama video anlatımları izler izlemez tabii ki soruları çözemiyorum. Çünkü video izlemek öğrenmenin ilk adımı. Fonksiyonlarla alakalı yirmi beş dakika video izledin diye yirmi beşinci dakikada artık o soruları çözebilme yükünü sırtına yüklemiş olmuyorsun. Zaten bir önceki maddede dediğim gibi bol bol soru çözüm videosunu zaten izle. Ama derece mentalitesindeki bir öğrencinin konuyu öğrenip öğrenemediğini anlamasının tek yolu o konuyu sular seller gibi anlatabilmektir. Bu yüzden zaten bu tiplerin çevresinde bol bol soru götüren arkadaşı olur. Eğer bir konuyu hakkıyla anlatabiliyorsan işte o zaman anlamışsındır. Zaten ösym tipi soru dediğimiz sistem senin mantığı çok güzel kavramana bakıyor. Sen mantığı adam akıllı kavrarsan, bunu anlatabilirsen karşına çıkabilecek her türlü varyasyonlu soruya hazırlıklı olmuş oluyorsun. Boş bir A dört al, konuyu anlat. Sonra bir de M E B kitabından oku. Altını çiz. Sadece bir soru bankası çöz. Ve geç. Takılırsan batarsın. Bir konuyu hiçbir zaman mükemmel bilmeyeceksin. Mükemmeli ararsan bitiremezsin. Mükemmelliği konular bittikten sonra kovalarsın. İhtiyacımız olan başlangıçta hız, sonra derinleşmek. Deneme çözmek çalışmanın vitrini gibi bir şey.
O yüzden çözmeye korkma. Çok basit. Çünkü korkarsan ölçemezsin, ölçemezsen geliştiremezsin. Branş denemeleriyle başla. Özellikle Türkçe, matematik gibi temel derslerde kendini sürekli ama sürekli test et. Kendini her an deneme çözmeye hazır tutarsan sınavda çözdüğün o denemelerden çok da farklı gelmeyecek. Sınav dilini anlamayan bu sınavı kazanamaz. Sen denemelerle bu işi çözersin. Tutturmuşlar bir disiplin, disiplin, disiplin. Evet abi, gerçekten önemli de. Kimse sana bu disiplini nasıl inşa edeceğini falan anlatmıyor. Her gün aynı şeyleri yap. Ne kadar güzel, ne kadar hoş taktikler. Bunu başka bir videoda çok ama çok detaylı bir şekilde işleyip bu disiplin sorununu tamamen ortadan kaldıracağım. Videoların devamını kaçırmamak için abone olup beğenmen gerektiğini yıl olmuş iki bin yirmi altı. Ben hatırlatmayayım. Ne diyoruz? Komşunun çocuğunu üzmüyoruz. Artık o senin tarafında. Bak bir söz vardı. Çok büyük başarılar aslında her gün gerçekleşen çok sıradan eylemlerin toplamıdır diye bir şeydi. Nefesim tükendi söylerken. Ama bunu duyduktan sonra kafamda ciddi ciddi şimşekler çaktı ya. Oturup ders çalışıyorum. O dersin hakkını veremediğimi hissediyorum. Farkındayım yani, tam olarak anlayamıyorum. Haftalık baktığımda falan da netlerde bir gelişme yok. Ama aslında bu ufak ufak çabaların totalinde bir iki hafta değil, uzun vadede bu sıradan hiçbir etkisi olmadığını düşündüğüm çalışmaları yaparak devasa başarılar elde edebiliyorsun. Disiplinli olmak çok sıkıcıdır ama sürekli motivasyon aramak daha yorucu. Bilirsin motivasyon gelir gider, disiplin kalır. İşin özü kıçını kırıp her gün az da olsa sen işlerin yolunda gitmediğini düşünüyor bile olsan ilerlemen lazım. İlerlemeye devam et. Unutma, bir gün çok hayvan gibi çalışıp öbür gün sıfır çalışmak zararda olmak demektir. Sen her gün bir taş koy. Yıl sonunda o taşlardan kale yapacağız. Ve şimdi sonlara doğru yaklaşırken sana zor bir şey söyleyeceğim. Arkadaşların, sosyal medya, dış etkenler seni yavaşlatacak. Ama derecenin önüne geçmesinler. Geçemesinler abi. Biri senin moralini bozuyorsa çok basit. Bir yıl görüşmeyiver. Bir uygulama seni içine çekiyorsa sil gitsin. Çünkü sınavdan sonra ne Instagram kalacak ne TikTok. Ama kazandığın bölüm hayatının devamına dev bir yatırım olacak. Hazzı ertelemeyi öğrenmek Y K S'de ve hayatının devamında her şeyi değiştirecek. Oh, tüm videolarımda olduğu gibi bu videoda da sana umut değil, strateji veriyorum. Hayal edersin, dediğim doğrultuda planlarsın ve en önemlisi ısrarla devam edersin. Seninle aynı sırada oturup otuz netten yüz nete çıkanlar oldu. Onların sihirli değneği falan yoktu. Sadece doğru çalıştılar, vazgeçmediler ve yanılmaktan korkmadılar. Eğer sen de bu videonun sonuna kadar geldiysen demek ki bir şeyleri başarmaya niyetlisin. Y K S iki bin yirmi altıya çalışmaya başlamış ya da başlayacak olan sen bu videoya bir yorum bırakırsa belki bundan bir sene sonra derece yaptığında dönüp o yorumun altına bir de yanıt atarsın. Çok epik bir sahne yaşanır. Şu an benim seni aydınlattığım gibi sen de pek çok komşunun çocuğuna ışık olursun. iki bin yirmi altı tayfa. Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda sana yine ezbere bir şey değil, bir bakış açısı daha getirmeye çalışacağım. Bu kanal senin gibi en iyi versiyonu için çalışan kaliteli bir kitleye ait. Abone olmayı unutma. Çünkü komşunun çocuğu hayallerine yürüyen, sınavın hayatının en önemli şey olmadığını bilecek kadar zeki, vizyoner öğrencilerin kanalı.